Selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan Madame Web fragmanını inceleyeceğim. Fragmanı uzun zamandır bekliyorduk. Ben de fragman çıkar çıkmaz sizlere inceleme videosu çekmek istedim. Aşağıda zaman çubuğundan merak ettiğiniz bölümlere geçiş yapabilirsiniz. Filmin çıkmasına neredeyse üç ay kalmışken fragmanın yeni düşmesi hepimizi bir nebze de olsa şaşırtmış durumda. Önceki videomda bahsettiğim gibi Madame Web fragmanının bu hafta düşmesini kesin gözüyle bakıyordum. Ama bu hafta içerisinde fragmanın düşmesini herkes bekliyor. Bekleyip göreceğiz artık. Ve dediğim gibi de oldu. Dün fragman düştü ve ben de sizlere fragmanda gözünüzden kaçan detaylara yer vermek istiyorum. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve bu tarz içeriklerden anlık bildirim almak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmadan videoya başlayabiliriz. Öncelikle üzülerek söylemek istiyorum ki Madame Web fragmanının konusunu beğensem de C G I cidden çok kötü duruyor. Fan yapımı gibi duruyor. Bana oradan dur ya daha ne yaptın? Filmde çok fazla C G I sahnesi görmedik. Ne bu hızlı yargılama modu dediğinizi duyar gibiyim. Ancak filmin şurada çıkmasına neredeyse üç ay kaldı ve C G I cidden çok kötü duruyor. Bu sahnede kullanılan C G I bana Spider-Man iki filmine Doktor Octopus ve Spider-Man dövüş sahnesini anımsattı. Buralardaki detay kısımlarına tek tek geleceğiz. Ama öncelikle biraz eleştirimi yapmak istiyorum. Normalde Sony C G I işlerinde gayet güzel başarı sergilemesi gerekirdi. Morbius filminde bile bizler kötü olmayan bir C G I görmüştük.
No, it's Morbin time.
Ancak bu filmin fragmanında neden böyle bir C G I gördük anlamış değilim. Postere bile bu kadar özenmemişler. Görüntü kalitesi cidden kötüydü. Pikseller bana sanki dört yüz seksen p kalitesinde video izliyormuş hissiyatı verdi. Hatta birkaç kere videonun kalitesini kontrol ettim. Ancak bin seksen p'deydi. Acaba bin seksen p altmış F P S olmadığı için mi video bu kadar kalitesiz duruyordu? Yani deli sorular aklımda. Baştan hala belirttiğim gibi fragmanın C G I cidden kötüydü. Şimdi fragman incelemesine geçmeden önce çizgi romanlarda Madame Web karakteri kimmiş kısaca bir değineyim. İlk olarak The Amazing Spider-Man serisinin iki yüz on sayısında bu karakter görüldü. Madame Web'in gerçek adı Cassandra Webb'tir. Madame Web özel bir telepatik yeteneğe sahip bir kahindir. Ancak karakterin zamanla evrildiği çeşitli versiyonları bulunmaktadır. Başlangıçta Cassandra Webb tekerlekli bir sandalyeye bağlı olarak yaşlı bir kadın olarak tasvir edilmiştir. Ancak zaman içinde farklı hikayelerde genç ve güçlü bir karakter olarak da görülmüştür. Madame Web genellikle Önceden gelecek olayları görebilme yeteneğiyle öne çıkar ve bu nedenle çeşitli süper kahramanlara rehberlik yapar. Spider-Man'in hayatında önemli bir rol oynar ve ona rehberlik ederek zorlu durumlarla başa çıkmasına yardımcı olur. Gelelim fragman incelemesine ve yakaladığım detaylara. Öncelikle bizler bu filmde eğer Peter Parker hiç doğmasaydı ne olurdu sorusuna cevap vereceğini biliyoruz. Fragmanda birçok Spider-Woman karakterini gördük. Hepsi de çizgi romanda var olan Spider-Woman karakterleri. Fragmanın başında olayları incelemeye başlayalım. Cassandra karakterinin bir restorana doğru yürüdüğünü görüyoruz. Burada eğer dikkat ederseniz Four Star Diner yazısını görürsünüz. Peki nedir bu Four Star Diner? Burası bir restoran. Şaka şaka. Evet, burası bir restoran olmasının yanı sıra Peter'ın üniversite yıllarında arkadaşlarıyla yemek yemeye geldikleri yer olarak çizgi romanlarda geçiyor. Bu da bizlere yaptıkları bir göndermeydi. Acaba daha fazlasını görür müyüz bilmiyorum ama bu gönderme tek gönderme olarak kalmamalı. Devamında bizler Cassandra karakterinin restorana girdiğini görüyoruz. Eğer arkada duran karakterlere dikkatli bakarsanız üzerlerinde Midtown High School üniformasını görebilirsiniz. Bu üniforma sizlere tanıdık gelmiş olması gerek. Çünkü Peter Parker'ın gittiği lisenin üniformaları. Eğer tahminlerimde yanılmıyorsam bu karakterin Flash Thompson olduğunu düşünüyorum. M C U'nun Flash'ına nazaran bu Flash daha çok çizgi roman uyarlaması olarak karşımıza çıkmış. Cassandra'nın burada üç kızla konuştuğunu görüyoruz. Bu kişiler Anya Corazon, Julia Carpenter ve Matthew Franklin. Cassandra burada üç kıza eşyalarınızı alın ve gidelim diyor. Ardından karşımıza filmin şimdilik ana düşmanı gibi gözüken Ezekiel Sims karakterini görüyoruz. Kostümü ben beğendim. Farklı şeyler denemeleri benim hoşuma gidiyor. Ama çizgi romandaki gibi bir kostüm görsem çok daha beğeneceğime emindim. Kısaca bu Ezekiel karakterinin çizgi romanlarda nasıl geçtiğinden sizlere bahsedeyim. Ezekiel Sims ilk başta görünüşte zengin ve başarılı bir iş adamı olarak bizlere tanıtılmıştır. Spider-Man'in güçlerine benzer yeteneklere sahip olduğunu anlarız. Ezekiel'ın ilginç yönlerinden biri güçlerini nasıl elde ettiği ve Spider-Man'in nasıl bir güçlere sahip olduğu konusundaki bilgileridir. Ezekiel bir tür totemik gücün, özellikle bir ejderha tılsımının Spider-Man ve ona benzeyen diğer kişilere nasıl güçler verdiğini açıklar. Buna ek olarak Ezekiel'ın telepatik yetenekleri ve telekinezi güçleri vardır. Ezekiel, Spider-Man ile etkileşime geçerek kahramanın süper güçlerinin kaderinin bir sonucu olup olmadığını ve bu güçleri kullanma sorumluluğunu sorgulamasına neden olur. Buradan yola çıkarak Ezekiel karakterinin neden bu üç kızın peşinde olduğunu anlayabiliriz. Filmde kendisinin görevi bu kişinin kaderinde Spider-Man ya da Woman ya da Girl olmak var mı yok mu bunu araştıracağını ve Spider-Man olmaya layık olmayanları öldüreceğini düşünüyorum. Daha karanlık bir Spider-Man izlemek mi? Çok güzel konu cidden. Umarım Sony bunu eline yüzüne bulaştırmaz.
Burada Madame Web'in geçmişe gittiğini düşünenler için kendisi geçmişe gitmiyor. Duru görü sayesinde bir şeyleri görerek bunlardan kaçınmaya çalışıyor. Burada da Anya Corazon, Julia Carpenter ve Matthew Franklin'i kurtarmak için çabaladığını görürken karnına bıçak yiyerek ölümünü görüyoruz. Ardından bizlere kendisinin nasıl Madame Web olduğunu gösteriyorlar. The Amazing Spider-Man çizgi roman serisinin The Other Evolve or Die hikayesinde biz buna benzer bir olay ile karşılaşıyoruz. Bu hikayede Cassandra Webb bir trafik kazasında sıkışmış bir kişiyi kurtarmaya çalışırken olay sırasında ölmüş ancak bir başka boyutta yaşamaya devam etmiş bir önceki Madame Web ile karşılaşıyor. Bu önceki Madame Web Cassandra'ya psikik güçlerini devretmiş ve onun varisini seçmiştir. Bizler bu sahnede ölmüş Peter Parker'ın anne ve babasını görüyoruz ve kendisini kurtaran kişinin Madame Web olduğunu ve Madame Web'in giydiği yeni kostüm olduğunu görüyoruz. Bu Peter acaba Andrew'un Peter'ı mı yoksa Tobey'in Peter'ı mı? Filmde bunun cevabını alacağımızı düşünüyorum. Ama benim düşünceme göre bu Peter Madame Web'in evrenindeki geçen Peter ve Madame Web bu Peter'ı kurtararak kendi evreninde büyük fedakarlık yapmış olacak. Demedi demeyin. Bu Peter'ı öldürmek isteyenin Ezekiel olduğunu düşünüyorum. Adam Scott karakterini görüyoruz. Kendisinin Ben amcanın gençliği olabileceği düşünülüyor. Hatta burada Welcome back to the land of the living gibi özlü bir söz söylüyor.
Welcome back to the land of the living.
Klasik Ben amca. Özlü sözlerle dolu kendisi. Ardından Madame Web karakterinin bu güçleri kontrol edemediğini görüyoruz. Tren sahnesinde Madame Web, Anya Corazon, Julia Carpenter ve Matthew Franklin karakterlerini kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Madame Web'in annesinin ve Ezekiel Sims karakterinin ormanda bir şeyler araştırırken Cassandra'nın annesinin ölümüne şahit oluyoruz. Ezekiel Sims karakterinin de geleceğini gördüğünü biliyoruz. Ama Madame Web'den ziyade kendisi sadece geleceği görüyor. Madame Web ise hem geleceği görebiliyor hem de bütün paralel evrenlerdeki bağlantıları anlayabiliyor. Buradaki sahne bana Spider-Man iki filmindeki Doktor Octopus sahnesini hatırlat. Yani sadece ben hatırlamış olamam. Madame Web'in burada sizin geleceğiniz çok farklı derken bu sahnede bizlere gelecekteki Ezekiel Sims ve Matthew Franklin karakterinin dövüşünü gösteriyorlar gibi geldi bana. Bu arada film iki binli yıllarda geçecek. Film hakkında yakaladığım detaylar bunlar arkadaşlar. Filmde görmeyi beklediğim karakter Tobey Maguire. Yani kendisini görmezsek büyük ayıp olur. Andrew Garfield'ı her ne kadar görmesek de Tobey'i göreceğimizi düşünüyorum. Tobey ya da Tom göndermesi bu fragmanda yoktu. Ya da ben göremedim. Eğer sizlerin yakaladığı bir detay varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, anlık bildirim almak için de bildirimleri açabilirsiniz. Farklı gelişmeler yaşanırsa yine aynı şekilde burada olup sizlere video üreteceğim. Yarın yine saat on yedi otuzda yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, gününüz güzel geçsin.
Time to die! No, it's Morbin time.